Ön düzen sistemi aracın dönüşünü sağlar. Direksiyon simidi, direksiyon mili, sonsuz dişli, sektör dişli, rot, eğri rot, kısa rot, rot başı bu sistemin bazı parçalarıdır. Direksiyon kutusu yağı kontrol edilmelidir. Araçta çekme, gezme gibi şikayetler varsa servise gidilmelidir. Kamber kaster, kingpin, rot ve direksiyon kutusu ayarları gibi ayarları vardır. Ayarsızlık ve dişlilerin aşınması direksiyon boşluğunu artırır. Ayrıca rot başlarının aşınmasıyla direksiyon kutusu arızaları da direksiyon boşluğunu artırır. Ön düzen ayarları bozuksa ön lastikler içten ve dıştan aşınır. Direksiyon zor dönüyorsa lastik hava basıncı normalden azdır. Süspansiyon sistemi. Süspansiyon sistemi araç tekerleklerinin aracın şasi ve gövdesiyle birleştirildiği sistemdir. Yaylar, yaprak yaylar ve amortisörlerden oluşur. Helezon yaylar otomobil türü araçlarda, makaslarsa genellikle ağır hizmet araçlarında kullanılır. Yaylar yoldan gelen darbe ve titreşimleri üzerine alır. Yayların salınımını amortisör kontrol eder.